Hayati tehlikesi çok şükür yok. Hani e, kurşun çıkarıldı. Yani başka çocukların başına gelmesin. Rabbim hepsini korusun. Çocuk zaten onun kurşun olduğunu bile bilmiyor. Sırtıma bir şey geldi anne diyor. Böcek ısırdı diye bize e, anlatıyor olayı. Yani tabii şu altı yaşında bir çocuk daha artık o nasıl güvenip aşağı inip nasıl oynayacak, çocuk nasıl adapte olacak hayata? Yetkili olmayan insanlar silah kullanmasınlar. Zevkleri için silah sıkmasınlar. Bir kutlama yaparken silah kullanmasınlar. Bunu istiyoruz, başka hiçbir şey. Yani birçok, ben hep haberlerde duyup böyle üzülürdük. Kendi başımıza da geldi yani bu olay. Allah kimsenin canını da yakmasın.